Evet. Herkese iyi akşamlar.
Bugün için herkesin düşüncesi tabii ki bazen biz de bu düşünceye kapılıyoruz. Yani Galatasaray maça nasıl başlayacak? Bir önceki derbi zaferi, derbi zaferinden sonra aynı konsantrasyonu, aynı oyunu sahaya yansıtabilecek mi? Oyuncularımıza inancımız, maç öncesi hazırlıklarımız, bunu yansıtabileceğiz. Bu konsantrasyon içerisinde olduğumuzu gösteren tabii ki işaretler alıyoruz. Onların tavırları, antrenman performansları. Bugün de ilk yarıda net bir şekilde bunu sahaya koyduk. Ne kadar rakibimizi önemsediğimizi, ligi, oyunu ne kadar önemsediğimizi ilk yarıda ortaya koyduk. Çok net bir skorla ilk yarıyı bitirdik. Bunun yanında çok fazla da pozisyonumuz vardı. Rakibimize de verdiğimiz iki tane, belki biri çok daha netti, iki tane pozisyon, gol atma şansı da verdik. Özellikle geçişleri çok iyi yapan bir takımdı tabii ki. Bu anlamda defansif anlamda bu korkularımız vardı. Bunu da bir iki kere çok iyi şekilde yaptılar. İkinci yarıda biraz daha aslında daha rölantide geçti. Defansif olarak yine yaptığımız hatalar oldu. Hücumdaki tercihlerimiz tam olarak istediğimiz gibi olmadı. Ama maçın sonunu 4-0'lık net bir skorla bitirdik. Bugün bizim için önemli bir gün. Ligdeki önem aslında ne kadar önemsediğimizi ve maçı ne kadar istediğimizi, şampiyonluk yolunda ne kadar iddialı olduğumuzu ve özellikle iç sahada taraftarımızla birlikte neler yapabileceğimizi bir kez daha ortaya koyduk. Birçok oyuncumuzu değiştirdik. Oyuncularımıza süre verdik. Bir önceki maçtan değiştirdiğimiz oyuncular vardı. Kaliteli bir kadromuz var. Bütün oyuncularıma hep söylüyorum, çok güveniyorum. Maç maçta ve bundan sonraki haftalarda tabii ki bu değişiklikleri yapacağız. Öncelikle tabii ki oyuncularıma bugünkü galibiyet için teşekkür ediyorum. 8 maçlık bir seri yakaladık. Bunu devam ettirmek istiyoruz.
Emrah Bey.
Bir Galatasaray efsanesi olarak içinizden ne geçti?
Şimdi bir kere geldiğimden beri bana inanılmaz bir destek veriyorlar. Her zaman yanımda oldular. Kaybettiğimizde de bana destek verdiler. Kazandığımız dönem tabii ki bu dönem yine bu desteği bana veriyorlar ama benim için en değerli olanı belki iyi başlamadığımız yerde ikinci hafta maçından sonra bir sonraki maçta yine tribünlere çağırmaları, bize verdikleri destek, bana, takıma verdikleri destek. Bu çok önemli, çok değerli. Biz de buna layık olmaya çalışıyoruz aslında. Yani bunu laf olsun diye söylemiyorum. Bazen laf olsun diye buna layık olmaya çalışıyoruz der insan ama gerçekten çok büyük bir sorumluluk taşıyorum üzerimde. Galatasaray camiasına, Galatasaray taraftarına inanılmaz bir sorumluluk var üzerimde onlara karşı. Bunu sokakta da, dışarıda da nereye gidersem gideyim çok net bir şekilde hissediyorum. Stada geldiğimizde tabii ki seyircili maçlarımızda bunu hissediyoruz. Geçen hafta özellikle onlar için çok önemli, çok Hepimizin çok değerli olan bir galibiyete imza attık. Bu sorumluluğu en iyi şekilde yerine getirmeye çalışıyorum ekibimle birlikte. Ama yolumuz daha çok uzun. İlk yarıyı bitirdik şu anda. İkinci yarı başlıyor. Yine daha zor, daha çekişmeli, daha stresli maçlar başlayacak. Amacımız bu çizgimizi devam ettirmek, yükselen formumuzu devam ettirmek. Milli takım arası bizi tabii ki biraz durdurmuştu ama tekrar oyuncuların performansları yükseliyor, takımımızın performansı yükseliyor. Bu çizgiyi daha yukarılara doğru taşıyacağız. Galatasaray taraftarını mutlu etmek istiyoruz. Yani sadece stada gelen değil, dünyanın dört bir yanında Galatasaray'ı destekleyen inanılmaz bir taraftar kitlemiz var. Hepsine sorumluluğumuz var. Onları mutlu etmek istiyoruz. Aslında gelişeceğiz. Yani şu anda o fiziksel olarak da onu bulmak aralığındayız. Yani tam fiziksel formumuzu bulmak aralığındayız. Çok fazla maç oynadık. Bu milli takım arasından sonra tabii ki toparlanmak, yani bu da bölük pörçük oldu. Yani işte Dünya Kupası'ndan gelenler, sakatlıktan çıkanlar, işte hastalanıp oynayamayanlar, hazırlık maçlarını çok az bir şekilde, yani bütün oyuncuları çok az bir şekilde kullanabildik. Şu anda aslında yeni yeni toparlıyorlar. Bu süreç içerisinde mesela bugün Rashica'yı baştan başlatmadık çünkü çok fazla maç oynadı. Onun fiziksel olarak yavaş yavaş aşağıya gittiğini gördük. Bir dinlenmeye ihtiyacı vardı. Bu sarı kart cezaları bizim için aslında bazen tabii oynamamalarına üzülüyoruz ama bir yandan da fırsat oluyor. Mesela geçen hafta işte Sergio antrenman yaptı. İyi bir fiziksel anlamda ondan iyi bir antrenman çıkarttık. Bu hafta Mertens'ten bunu çıkarttık. Sacha Boey'dan bunu çıkarttık. Bir yandan da bireysel olarak böyle cezalı oldukları haftalarda onlara yüklenme şansımız oluyor. Çünkü bu yüklenme şansını yakalayamadık. Bundan sonra bir Giresun maçı sonrası, pardon Antalya maçı sonrası bir haftalık aramız var. Onun dışında yine bir maç trafiğine gireceğiz. 24 günde 6 tane maçımız var. Burada tabii ki oyuncularımızı bu fiziksel olarak hazır olmalarını, yani mental olarak iyi olmaları da bazen fiziksel olarak onları yukarı çekiyor. Çok fazla çalışma şansımız yok ama dediğim gibi iyi bir antrenman temposuyla maç üst üste oynanan maçlarla her geçen gün gelişiyorlar.
Tüm planlarınız şu ana kadar tıkır tıkır işliyor. Her şey gayet güzel gözüküyor. Takıma bir rehavet uyarısı yaptınız mı özellikle derbiden sonra? Bir de hala işte şu konuda eksiyiz dediğiniz bir noktanız var mı? Teşekkürler.
Şöyle tabii takımımıza aslında bu uyarıyı yaptık. Ya bir yandan oyuncularıma çok güveniyorum çünkü bunu maçtan önce de söyledim. Bu stada çıktıkları anda bile bütün her şeyleri değişiyor. Bir yandan ciddi bir şekilde hafta içi hazırlanıyoruz. Son antrenmanımız, maç günümüz, baktığımızda hepsinde o ciddiyeti, isteği görüyorum. Yani şu anda bizim Hiçbir rakibi ciddiye almayacak lüksümüz yok. Bunu da oyuncularımız ve ben çok net bir şekilde biliyoruz. Çünkü bunun hep sonuçlarını görüyoruz. Yani ligde her takım görüyor. Yani durduğunuz anda her takıma karşı kaybedebilirsiniz. Ligde herkes herkesi yenebilir. Bu belki klişe bir laf oldu ama yani Türkiye Ligi böyle bir lig. Hiç kimseye fırsat vermemek gerekiyor. Biz kendi sahamızda oynadığımız Ankaragücü ve İstanbulspor maçına baktığımızda biraz durduğumuz anda rakiplerimizin net şanslar yakaladığını gördük. Bunlardan da ders çıkartıyoruz. Bundan sonraki haftalarda da bu ciddiyetimizi daha yukarılara çekmemiz gerekiyor.
Barış Alper küsmedi mi, nasıl küstürmediniz?
Barış tabii küsecek bir çocuk değil. Bir kere hep çalışan, isteyen, hedefleri olan, yani burada yani Kerem'i de Yunus'u da aynı şeyin içerisine katacağım. Yani hepsinin hedefleri var. Başarılı olmak istiyorlar. Galatasaray'a katkı sağlamak istiyorlar. Milli takımla oynamak istiyorlar. Yani bu hedefleri olması, burada gelişime açık olmaları, çalışmaları ve gerçekten çok önemli oyuncularla oynuyorlar. Bu bence çok değerli. Buradaki onların sahada oldukları oyuncular, antrenman yaptıkları oyuncular. Ben bunu hep genç oyuncularımızla söylüyorum. Biz yani 8-10 arası genç oyuncumuzu hep A takımla antrenmana çıkartıyoruz. Ve onların kazanacakları şeyler, oynadıkları, antrenman yaptıkları, belki saha dışında gördükleri şeyler onlar için çok önemli, çok değerli oluyor. Bu yüzden Barış da aynı şekilde bir İstanbulspor maçı, bir maç oyuna sokmadım. Ondan sonra Sivas maça girdi. Yine üst üste ilk 11 3 tane oynadı. Burada da elinden gelen en iyisini yapıyor. Daha çok onlara yardımcı olacağız. Zaten bizim işimiz, görevimiz bu. Onlara en doğrusunu gösterebilmek, en iyisini yaptırabilmek. Oyuncularımla birlikte, bu ekibimle birlikte oyuncularımızla daha fazla çalışacağız. Daha iyisini yaptıracağız. Barış da buna çok açık gerçekten. Yani antrenman bittiğinde devamlı sahada kalan ekstra çalışma yapan oyuncularımızdan biri. Evet, şimdi tabii ki yani genel olarak rakibe göre oynayan bir takım değiliz. Daha çok kendi oyunumuzu ortaya koyuyoruz ama ligin içerisinde bu tür tabii ki kararlar alınabilir. Elinizdeki oyuncuların durumu da önemli. Buradaki belki geçen hafta da burada yani Barış'ın iyi durumda olması, Berkan'ın iyi durumda olması ve özellikle saha içerisinde defans arkasına yapacakları koşu, o topu atacak oyuncu, yani böyle seçimlerimiz tabii ki olacak. Bunlar maçtan sonra aynısını söyledim. Yani başarılı olduğu zaman tabii ki teknik adamın cesareti oluyor ama başarısız olduğunda da niye öyle oynattın diye eleştiri alıyorsunuz. Bu gayet normal. Yani ikisi de aslında olabilecek şeyler.
Doğru yaptığınıza inandıktan sonra oyun içerisinde ilk 11'de bu tür kararlar alacağız. Bugün de böyle bir aslında değişiklikler yaptık. Maça göre, rakibe göre, oyuna göre, oynayacağımız oyuna göre bu tür kararlar alabiliyoruz ama oyuncularıma da aynısını söylüyorum. Bu takım başarılı olacaksa bütün oyuncularımız oynadığı takdirde, oynamaya hazır olduğu takdirde başarılı olacaktır. Burada önemli olan oyuncularımızı hazır halde tutabilmek, onları bu yarışın içerisinde katkı verebilecek şekilde tutabilmek. Yani bunun da en net örneği belki Gomis. Yani bugün de yine girdi, golünü attı. Ne zaman oynasa sağ içi sağ dışı. Hep ona da kendisine söyledim. Bugün burada Galatasaray takımı birinci sıradaysa onun payı çok büyük. Oynadı, oynamadı. Hiçbir zaman bununla ilgili bir sorun yapmıyor ama girdiğinde de en iyisini yapıyor. O yüzden bütün oyuncularımdan da bunu bekliyorum. Lig devam ettiği sürece de bütün oyuncularımıza şans vereceğiz. Önemli bir kadro var elimde. Hepsini oynatmak istiyorum. İnşallah aynı çizgimizi bu şekilde devam ettirmek istiyoruz. Üstte tabii ki liderlik, şampiyonluk her zaman hedef. Ama oradaki grubun içerisinde olmak, ilk ikinin içerisinde olmak, belki puan farklarıyla bu içerisinde olmak bizim için hedefti. Ama şu anda 4 puan, bu akşama baktığımızda 7 puan öndeyiz. Hafta sonu maçlar oynanacak. Nasıl biteceğine bakacağız. İkinci yarı tabii ki fikstür olarak daha çok kendi sahamızda oynayacağız. Bu önemli. İç saha avantajımızı bu anlamda kullanmak istiyoruz. Maç oynanmadan kazanılmıyor. Bunu çok net bir şekilde biliyoruz. Yani iç sahada da oynasak ne kadar avantajımız olursa olsun. Ama bir gerçek ki ilk yarı fikstürümüz ikinci yarı fikstürümüze göre daha zordu. Mata ile ilgili de tabii ki bugün için düşüncemizde yani orada özellikle iç saha maçı rakibin kendi sahasında bekleyeceğini düşündük. Geçişleri deneyeceklerini ve kendi sahasında kapalı bir savunma yapacağını düşündük. Burada da Mata'nın özellikle son pasları, anahtar pasları çok iyi atabilmesi, ceza sahası çevresinde atacağı şutlar, bunlar düşündüğümüz. Tabii ki burada hani Icardi ile onun kuracağı iletişim de çok önemli, saha içerisinde iyi anlaşan oyuncular, yani sadece konuşma anlamında değil, topa dokunma, alışveriş anlamında da çok iyi anlaşan iki oyuncu. Biraz bunu düşündük. Bugün onunla başladık. Belki ilk maçı olmasına rağmen zaman zaman belki tam olarak maçın başında istediği yere gelemedi ama devamında hem iki pozisyon çok önemli, bizim için çok değerli iki gol attı. İkinci yarı daha iyi, belki daha net paslar, takımı daha yöneten oyuncuydu. Onun performansına bugüne baktığımda memnunum. Önemli olan tabii ki skor yapması. Bir de hücumda baskıları ilk yarı çok doğru gitti. Yani Mata'nın oyun karakterinde, oyun stilinde önde baskı yok aslında. Yani bundan önceki dönemine baktığımızda, ama bugün çok iyi niyetli bir şekilde önde baskılara da çok doğru bir şekilde katıldı. Çok net görmedim. Ben de Kendi odama gittim. Yani sahada da durmadım. Sahadaki şeyi çok net bir şekilde bilmiyorum. Ama zaten bugünün belki en önemli karakterlerinden biri Icardi'ydi. Yani iki golle yine büyük rol oynadı. Gol atmasa da her zaman arkadaşlar çok net pozisyonlar hazırlıyor ve takım için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bugün de 90 dakika inanılmaz bir performans verdi. Birleştiricilik çok önemli tabii. Yani belki bu takımın oyuncu karakteri gerçekten çok güçlü, iyi karakterler. Ha, bu tabii transfer yaparken de bazen buna çok önem veriyorsunuz. Yani oyuncunun karakteri de çok önem kazanıyor ama buraya gelip takımı sahiplenmeleri çok önemli. Bu anlamda yani yaşları ne olursa olsun en gencinden en yaşlısına kadar ve bir kere iyi karakterlerin olduğu bir takım oyuncularına sahibim. Bu benim için bir şans. Yani tesiste bulunan herkes bu takımın mutluluğu için elinden geleni yapıyor. Yani bugün yine bunu maç sonu gördük. Yani soyunma odasına girerken bütün staffımız kapının önünde bekleyip oyuncuları tek tek alkışlıyor. Bu bile yakaladığımız ruhu net bir şekilde ortaya koyuyor. O yüzden şanslı bir teknik adamım. Ben de onlara tabii ki her zaman empati yapıyorum. Onları en iyi şekilde maça hazırlamaya çalışıyorum. Tabii ki bizim de hatalarımız oluyor, bizim de yanlışlarımız oluyor. Yani ama oyuncularla önemli olan o sevgimizi, saygımızı aynı şekilde devam ettirebilmek. Şöyle tabii ki transfer dönemi başladı. Burada düşündüğümüz yani özellikle sol bek mevkinde yerli oyuncular üzerinden bakıyoruz. Elimizde iki tane sol bekimiz var. Bir tane daha oraya yerli bir oyuncu Türk anlamında katmak istiyoruz. Onunla ilgili birkaç adayımız vardı. Uğur da onlardan biriydi. Onunla ilgili görüşmem sürüyor. Tam bitmedi. Onun yanında tabii ki transfer yapmak, takımı güçlendirmek istiyoruz ama bir yandan da benim için daha önemli olan elimizdeki oyuncuları kazanabilmek. Elimizde birçok oynatamadığımız, daha uzun süreler veremediğimiz oyuncular var. Bunları kazanmak benim için çok daha önem taşıyor. Yani ilk isteğim, ilk düşüncem işte transfer değil. Yani bana oyuncu lazım değil. Elimdeki oyuncuları değerlendirmek ama bunun yanında da güçlendirebileceğimiz, bizim için takımımıza uygun oyuncular bulabilirsek bu anlamda güçlendirme için de bu süreçte hareket edebiliriz.
Akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.